Deli zekalılar. Her günümüz olay, cepte paranın ay. Kimine dikenli hayat, kimine kolay. Kaçırdı aklını yine bir mahalleli. Deli zekalılar yine bir suç işledi. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Nerede bir akıllı ederiz hep deli. Niyetimiz kötü değil, hayat cilveli. Yine mi bizi arıyor komiser abi? Deli zekalılar yine ne suç işledi? Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok.
Yunus Karaca, Metin Yıldız ve Metin Keçeci'nin başrollerini paylaştığı Deli Zekalıların galasındayız.
Yunus Bey, hayırlı uğurlu olsun diyelim öncelikle.
Tamam, baş. Çok teşekkür ederim.
Projeniz e, ikinci sezonu bir sosyal medya projesi. Neler söylemek istersiniz? Muhteşem bir kadroya da sahipsiniz öncelikle.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Deli Zekalıların ilk sezonunu lisedeyken yazmıştım. Lisedeyken boş bir sayfa açıp içimden geçen, oynamak istediğim ve yazmak istediğim şeyleri yazdım. Daha sonra o iş çekildi ve ilk sezonu bir milyardan fazla görüntülenme aldı. Daha sonra ikinci sezonunu yazdım ve çok güzel usta isimlerle birlikte ikinci sezonumuzu tamamladık. Yazmaktan ve oynamaktan keyif aldığım şeyleri yazıyorum. dört Ağustos'ta yayına girdik. Çok mutluyuz.
Neler söylemek istersiniz? Bu büyük oyuncu kadrosu nasıl bir araya getirdiniz mesela? Metin Bey yanınızda, ikna edilmesi çok zor bir insandır kendisi. Biz tanırız mesela. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Birazdan Güray abi hoş geldin. Birazdan kendisine de sorarsınız. Ee, çok güzel tevafuklar oldu. Senaryoyu yazarken Metin abinin de oynayacağı belli değildi. Daha sonra kendisiyle görüşünce çok mutlu olduk ve muhteşem bir uyum sağladı. Zaten izlerken izleyici de farkına varacaktır. Ee, projedeki her karakter bunu gerçek hayatta kim canlandırsa deseydik o canlandırdı gerçekten. O yüzden çok mutluyuz.
Sizleri yeteneksizsinizden de biliyoruz aslında. Bir yandan da senaristisiniz projenin. Ee, buralara kadar gelmek tabii ki de kolay olmamıştır. Bir sonraki hedef var mı? Üçüncüsü gelecek mi mesela? Şimdiden planları yapılıyor mu?
Hedef olmaz olur mu ya? Sürekli yazıyoruz. Ee, ikinci sezon bitti. Şu an üçüncü sezonu yazıyorum. Daha sonra bir sinema filmi projemiz var. Aynı zamanda on yıldır stand-up gösterilerine devam ediyoruz. Bu şekilde ilerliyor süreç. Dizinin ismini çok soruyorlar. Niye Deli Zekalılar diye. Hatta önce karıştırıyorlar, gülüyorlar falan. Ee, şöyle açıklıyorum ben de.
Hayat biraz delice, biraz da zekalıca yaşanan bir şey bana göre. O yüzden bir de bizim toplumumuz çok kendine has bir toplum olduğu için bir hareket yapıyor. Ya bu adam deli mi yoksa dahi mi? Ayırt etmek zor oluyor. Bizim dizide de böyle karakterler olduğu için en iyi ismin bu olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kadroya ikinci sezonda dahil olan Metin Yıldız, yediden yetmişe herkesin izleyebileceği bir dizi olduğunu duyurdu.
Metin Bey, neler söylemek istersiniz? Sizleri de alalım ortaya doğru.
Evet, şöyle yapalım.
Ortaya doğru alabilirsek Metin Bey. Aynen. Teşekkürler.
Şimdi uzun zamandır e, söylediğimiz, zaman zaman da dillendirdiğimiz, şikayet ettiğimiz bir konu var. Özellikle genç, böyle yetenekli kardeşlerimle alakalı, işte bunların önünü açmak lazım. E, Yunus gibi kardeşlerimizin çoğalması, bu sektöre katılması, kazandırılması ve yaptığı iyi işlerin mutlaka e, bahsedilmesi, izlenilmesi gerekir. Uzun zamandır ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla oturup bir iş izlediniz mi? Ee, pek emin değilim. Ama beş yaşındaki çocuğunuzu yanınıza oturtup izleyebileceğiniz kalitede, seviyede, hiçbir içerisinde rahatsız edici, rencide edici şakaların olmadığı, kimseyi kırmayan, e, çocukları, büyükleri, kimseyi rahatsız etmeyecek bir mizah anlayışıyla yazılmış e, ve böyle usta oyuncu kadrosuyla, e, yerel dinamiklerle hareketlendirilmiş e, güzel bir iş çektiğimize, ailece izleyebileceğiniz bir iş çektiğimize canı gönülden inanıyoruz ve kardeşimi tebrik ediyorum. Bu yaşta bu kadroyu bir araya getirmesi, emek vermesi, çekmesi, Alanya'da onca zorluklarla, hani e, bir klişe vardır ya, biz çekerken çok eğlendik diye.
Ben eğlendim.
E, yani e, sıcağın altında türlü zor şartlarda çekilen bir dizi, her iş, her işte olduğu gibi bu iş de çok zor şartlarda çekildi. Ama eğlendik, güldük, e, keyifle çektik. Kardeşimi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sektöre böyle bir iş kazandırdığı için. Birinci sezonda yoktum, ikide vardım. Çok da keyif aldım. Üçte de olmam konusunda konuşuyoruz. Anlaşırsak neden olmasın diye.
Bilmeyenler vardır, birincisini izlemeyenler. Sizleri nasıl bir karakterde görecekler mesela? Görüyorlar daha doğrusu.
Ee, evet, ben Yunus'un amcası rolündeyim. Herhalde gerçek hayattan esinlenerek yazmış beni, gerçek amcasını. Bilmiyorum ne kadar e, anlatabildik derdimizi ama e, ikinci sezon e, bayağı bir iyi oldu. Yani çok güçlü oldu. İlk sezon da güçlüydü ama iki oyuncu kadrosuyla daha güçlendi.
Harika oldu.
Güzel, keyifli bir iş. İyi seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Galaya sonradan gelen Metin Keçeci yeni bir proje görüşmesinden geldiği için galaya geç kaldığını söylerken projeyle ilgili duygularını bu sözlerle ifade etti.
Ya biz bu e, gerçekten bir e, naif mahalle hikayesi. E, belden aşağı böyle küfür yok fakat e, çok güzel e, üç halde işlenen bir konu. Yani hem durum komedisi hem hareket ve sözlü şakaların çok olduğu bir mahalle hikayesi.
Siz neler söylemek istersiniz?
Eee, valla uzun zamandır e, hasret kalınan tarzda bir komedi dizisi geliyor. E, ben komedi oynamayı da izlemeyi de çok seviyorum ve e, gerçekten çekerken de çok eğlendik. O klasik şey gerçek oldu yani. Bakalım, merakla izleyeceğiz.
Merakla bekliyorum.
Deli Zekalılar ikinci sezonuyla iddialı.
Şevki Bey, sizleri mikrofonlara doğru alabilir miyiz?
Buyurun abi.
Ee, öncelikle geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Zaten birinci sezonunu e, Yunus Karaca çekmiş. Gerek senaryosuyla, gerek oyunculuğuyla, gerek yapımıyla Metin Bey'in dediği gibi sektöre e, yeni bir kan geliyor herhalde. Birinci sezonu çekilmiş, kendini ispatlamış. Sağ olsun ikinci sezonda da e, biz de çalışmak istedi. Bizi en güzel şekilde Alanya'da ağırladı. E, gişesi alkışı bol olsun. Ben de sizler gibi ilk defa seyredeceğiz.
Ee, nasıl bir karakterde göreceğiz size? Bilmeyenler vardır ikinci sezonda da.
Valla şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten e, hiçbir şeyde inkar etmiyorum. Benim asıl mesleğim kasaplık. otuz üç yaşından sonra girdiğim bir sektör. Orada da böyle şirin, hoş bir kasabı oynadım. Kasap karakteriydi. Böyle mahallenin dedikoducusu gibi filan. Güzeldi yani. Rolüme adaptasyon oldum. İnşallah üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi olur. Biz de çalışmak isterse tabii. <laughs>
Şunu da altını çizmek istiyoruz. Siz de tabii ki de değinmek isterseniz. Küfürsüz komedi yapan çok az e, mecra kaldı. Bu küfürsüz bir komedi. E, altını çizmek de lazım. Neler söylemek istersiniz bu konuyla?
Ya şimdi zaten Yunus o konuda çok dikkat ediyor. Küfürsüz olduğuna, e, küfürsüz olmasına. Bence e, Metin Bey de dediği gibi yani insanların ailece oturup seyredebileceği güzel bir komedi.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Şöyle
Çok sağ olun.
geldiğiniz için.
bir şey daha söylemek istiyorum son olarak.
İzlenmesi tıklanması olsun. Buyurun.
Bu konu çok gündeme geldiği için. Ee, şimdi biz sürekli eşimle evde bir şeyler izliyoruz. Ee, bir dizi açıyorum. Eşim yanımda, işte kayınvalidem var, annem geliyor, akrabamız geliyor. Sürekli kapatıyoruz. Onu değiştiriyoruz. Arabada podcast açıyorum. İşte oru olmadı küfürler çıkıyor. Onu kapatıyorum.
Evet, evet.
Açık alan gösterisine gidiyoruz. Geçen gittik. E, kayınvalidem kalkıp yerden çıktı mesela. Yani böyle bir açık olduğu için sektörde ben özellikle hem stand-up gö- stand-up gösterilerimde hem de dizilerimde ve ömür boyu yapacağım bütün projelerde hiç argo, küfür ve cinsellik kullanmadan bu işi devam ettireceğim. Son yıllarda e, internet dizisi olarak dijital platformlarda yapılmış argo ve küfür olmayan en komik iş olduğunu iddia ediyoruz desek herhalde abartmayız yani. Çünkü gerçekten takip ediyoruz ve maalesef rastlamıyoruz.
Evet, maalesef mizah anlayışı biraz e, küfre çok kaydı son zamanlarda. Hatta bir yere proje veriyorsun, senaryo götürüyorsun. Abi ya biraz küfür mü olsa falan diyor. Yani eskiden hayatımızda hiç olmayan, olduğu zaman evde nereye kaçacağımızı şaşırdığımız bir alan çok normalleşti. O yüzden e, demin de söyledim, tekrar tekrar tebrik ediyorum. Bizim böyle küfürsüz, zekice, ailemizle beraber izleyebileceğimiz e, bu tarz programlara ihtiyacımız var. Tebrik ediyorum kardeşim.
Hep beraber abi. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
O zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kesin olun.
Teşekkür ederim.
Ee, yeni sezonla karşınızda olacağız bomba gibi. İzlemeyi unutmayın.
Ee, öncelikle izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için. Size böyle veda etmek istemedik. beşinci bölümden bütün oyuncularımızın şarkı söylediği çok güzel bir kısım var. Birazdan o yayınlanacak. iki dakikalık bir şarkı söylüyoruz oyuncularla. Oradan sonra bitecek. Ben hususi olarak teşekkür etmek istedim. Ayağınıza sağlık.